Bir önceki videomda tiroid hastalarında frozen patolojiden söz etmiştim. Neydi frozen patoloji? Ameliyat sırasında çıkartılan dokunun ne olduğunu hemen o anda anlamamız için mikroskopla yapılan hızlı inceleme. Paratiroid özelinde baktığımızda ise olay şu. Biz ameliyat sırasında paratiroid olduğundan emin olmadığımız bir doku parçasını tespit ettiğimizde bunun için frozen patoloji isteriz. Ama eğer bu dokunun paratiroid olduğundan eminsek, ki bunun için konu hakkında deneyimli olmak ve çok sayıda paratiroid ameliyatı yapmış olmak gerekir, frozen'a gerek yoktur. Kısaca cerrah çıkarttığı dokunun paratiroid olduğundan emin değilse ameliyat sırasında frozen işlemi yapılmalıdır. Eminse gerek yoktur. Ancak şunu unutmayalım, frozen işlemi her hastanede yapılmaz. Bunun için iyi bir altyapı, deneyimli bir patoloji uzmanı ve teknik malzemeler gereklidir. Özellikle ameliyat öncesi yeri tespit edilememiş olan hastalar ameliyattan önce cerrahlarıyla bu konuyu mutlaka konuşmalı ve hastane olanaklarının frozen yapmaya uygun olup olmadığını sormalıdırlar. Bu soru önemlidir çünkü deneyimsiz ekiplerde eğer frozen imkanı yoksa paratiroid adenomu yerine lenf bezi ya da yağ dokusu çıkartılabilir ve ne yazık ki bu durumda hasta tekrar ameliyat olmak zorunda kalacaktır.